Tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Alpay GÜROĞLU. Bugün sizlere Alpayos sistemini kısaca bir tanıtacağım. Alpayos sistemimize girdiğimiz zaman internet tarayıcımızdan sistemin adresini de söyleyeyim. alpay-os.p.ht. Bunu şu anda YouTube videomun altında ve veriyorum. Root hesabıma gireceğim. Türkçe dilini seçin. Gördüğünüz üzere bizi böyle bir ekran karşılıyor. Arkadaşlar bu arada yeni adminlerimiz, sitemizin yeni adminleri İbrahim Şensoy ve Murat Cem Sayar'a buradan başarılar diliyorum. Çok iyi bir admin olacaklarına da inanıyorum. Gördüğünüz üzere böyle oyunlarımız. Yine vazgeçilmezlerimizden Minecraft. Admin olan arkadaşlarımız için burada şifre yenileme, mesela örnek olarak sayalım kaç üyemiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 üyemiz var. İstediğimizin şifresini değiştirebiliyoruz. Uygulamalar için store'umuz var. Burning ve Facebook gibi uygulamalarımız var. Şimdi bu kadar arkadaşlar. İyi günler diliyorum.